Kabızlıkla mücadele etmekten yoruldunuz mu? Hadi bağırsaklarımızı harekete geçirelim. Belki de tembel bağırsaklarınız vardır. Evet, böyle bir şey var. Şişkinlik, düzensiz tuvalet alışkanlıkları veya kendinizi iyi hissetmeme gibi sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Ama endişelenmeyin, size birkaç önerim var. İlk olarak, lif açısından zengin yiyecekler tüketin. Meyveler, sebzeler ve tam tahıllar gibi. Elma, brokoli ve yulaf ezmesi gibi. Sonra, bol su için. Su, sindirimin düzgün çalışmasına yardımcı olur. Ayrıca, hareket etmeyi unutmayın. Düzenli egzersiz sindiriminize gerçekten yardımcı olabilir. yirmi dakikalık bir yürüyüş bile fark yaratabilir. Ve son olarak, probiyotikleri düşünün. Bu dost bakteriler, bağırsaklarınıza ihtiyaç duyduğu desteği verebilir. Yoğurt ve kefir, harika seçenekler. Özetle, lif, su, egzersiz ve probiyotikler. Bağırsaklarınız size teşekkür edecek. Sağlıklı kalın ve bağırsaklarınızı mutlu edin.